Baba mesleği olan bakırcılığı Gaziantep'te sürdüren Suriyeli Hinki ailesi ülkelerine dönerek mesleklerini orada sürdürmek istediklerini belirtti.
Türkiye'ye gelenimiz Suriyeliyim, Halep doğum. Türkiye'ye gelenimiz 13 yıl oldu. Aynı dede mesleğimizi devam ediyoruz burada. Dede mesleğimiz, babamız da devam ediyor. Kardeşlerimle birlikte devam ediyoruz aynı mesleği. Bunun hakkında yani çok mutluyuz, çok sevindik. Yani 13 yıldır evimi belki hatırlamıyorum. Yani orayı, sokağımı bile hatırlamıyorum. Çocukluğumuz orada geçti. Çok şeyi hatırlamıyorum. Çok mutluyuz. İnşallah kısmet nasip olursa dönmeyi düşünüyoruz. Burada nasıl? Çok iyi zaman geçirdik. Allah razı olsun. Türk esnaflarımız da çok yardımcı oldular. Anlayışlı oldular. Çok iyi. Allah'a şükür. Tabi aynen yapmak istiyoruz. İnşallah kısmet nasip olursa devam ettireceğiz. Dede mesleğimiz. Babamız da bize öğretiyor. Abilerimden de öğreniyorum. İnşallah kısmet nasip olursa devam ettireceğiz bu mesleğimizi de.
والله الحمد لله çok şükür. تمام تمام الحمد لله. هلا شو بدك ben bakırcı من حلب، حلب yani ben شو نحاسين حلب أنا صغير يعني 8 سنة مثل ما بيقولوا 10 سنة ben bakırcı والحمد لله بابا bakırcı. أنا بحلب الحمد لله يعني جيت لهون عمري 50 سنة، صار لي هون 12 سنة، نفس المصلحة، نفس الصنعة ونفس المصلحة ونفس المسلك، والحمد لله على عطاء ورضاه. بتمنى هلا الحمد لله على عطاء ورضاه، هلا صار الوضع في سوريا أحسن بكثير بكثير، من امكاننا العودة. نتمنى العودة من جميع المغتربين أو من جميع المهاجرين إلى كل واحد يرجع على وطنه على بلده. نشكر رجب طيب أردوغان، حكومة تركيا، غازي عنتاب، hepsi bakırcı، hepsi sanat، hepsi هذا بنشكر çok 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 شكر والحمد لله على عطاء ورضاه. وان شاء الله ان شاء الله يعني هلا الدكان في حلب في شغل ان شاء الله بصير شغل، نرجع على بيتنا، على أولادنا، على بيوتنا، على حاراتنا، على بلدنا، والحمد لله على عطاء الله. شكرا جزيلا لكم وبارك الله فيكم وجزاكم الله.
12, 13 bu sene sonra 13 tam olur.
Tabii ki şimdi Allah izniyle çok şükür savaşlar bitti. Babam da gitmeye düşünüyor, biz de gitmeye düşünüyor. Bir bakak orada mesleği devam edeceğiz yani. Çünkü mesleğin aile mesleği. Dedemden kalma. Ben de babam da yapıyor, biz de yapıyoruz. Allah izniyle çocukların bir kısmetimiz olursa onlar da bu meslek devam edeceğiz Suriye'de Allah izniyle. İyi ki kurtardık onu. Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkürler bize desteklediği için, bize koyduğu için. 13 sene buradayız yani hiçbir sıkıntı yaşamadık çok şükür. Türkiye devletimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki, tabii ki abi, yani orada çocuktan belli 30 seneye kadar orada yaşadık. Yani tabii ki çok çok özledik bile evimiz, dükkanımız, çarşımız, okulumuz bile çok özledik. Allah bir nasip ederse oraya tekrar döneceğiz, devam edeceğiz orada Allah izniyle. Biz çünkü bayağı bir özledik. Bizim çocuklarımız orada tanımıyor şu an. Ben geldiğimiz buraya 9 aylık bir bebek vardı. Şimdi 4 tane çocuk oldu. En büyük 13 sene oldu yaşı. Orada bilmiyordu. Hepsi Türkçe konuşuyor. Arapça da bilmiyorlar zaten. Türk okul gitmesi için. Onun için oraya gitmesi, devam etmesi biraz zorluk çekeceğiz de ama adı vatan yani.